Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir kabak tarifiyle geldim. Böyle kara kabaklarım vardı küçük küçük. Onları değerlendireyim dedim. Ortaya muhteşem bir lezzet çıkacak. Şöyle kabaklarımı ince uzun olacak şekilde doğradım. İç kısmını temizledikten sonra dış kabuğunu soydum. Böyle ince uzun olacak şekilde doğradım. Böyle 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ile birlikte, ister zeytinyağı ister sıvı yağ kullanın. Böyle kabaklarımı kızartacağım burada. Sotelenecek, kızaracak. Böyle iki diş de sarımsak doğrayacağım içerisine. Kabaklarımı iyice kızartacağım. Evet arkadaşlar. Kabaklarım kızardı. Şöyle bir su bardağı yoğurdumu kabıma aldım. Şöyle bir miktar tuz ilavesi yapıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar mayonez. İyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra kızartmış olduğumuz kabakları üzerine dökelim. Şöyle kabaklarımı da şöyle kızarttım. Sarımsaklarını ilave ettim. Sarımsaklarla birlikte şöyle güzelce kızardılar. Şimdi yoğurdumun üzerine transfer ediyorum. Kara kabak arkadaşlar inanılmaz lezzetli oluyor. Bahçemden toplamıştım. Bu şekilde değerlendiriyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra servis tabağına alalım. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurdumu, kabak yoğurtlusunu servise aldık. Şöyle üzerine ceviz gezdiriyorum. İsterseniz üzerine pul biber de dökebilirsiniz. Tercihe göre. Şöyle ceviz çok yakışıyor kabağa arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kara kabak yoğurtlusu servise hazır. Şahane bir meze oluyor. Misafirleriniz gelince yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Eğer sizin de kara kabağınız yoksa normal kabaktan da yapabilirsiniz. Her türlü kabaktan olur. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.